Hala Elif'i mi düşünüyorsun?
Hayır. Hayır.
Anladım oğlum.
Saat 8'de bizde ol. Senin için çok güzel bir maske seçtim. Şoförle yolladım, az sonra elinde olur.
Kemal abiye uğrayıp geliyorum.
Tamam. Akşam geç kalma, olur mu?
Tamam.
Görüşürüz.
Yanlış duymadım değil mi? Maskeli bir baloya mı gidiyorsun?
Evet, doğru duydun.
Ne hoş. Bana anlatırsın sonra.
Tabii anlatırım. Yeni yılın kutlu olsun.
Hadi açsana.
Teşekkür ederim. Harika, bayıldım.
Bu çiçek özel olarak ilgi ve sevgi beklermiş, haberin olsun. Diğerlerini kıskandırmadan bir şeyler yaparsın artık.
Merak etme. Onu odama koyacağım.
Teşekkürler. Bu yıl aldığım ilk hediye.
Dur bakalım, dur bakalım.
Çok güzel, çok zevkli.
Babamındı. Yaşasaydı oğlumuza verecektim. Koluna olacak mı acaba? Hadi tak bakalım.
Bilmem. Çok güzel oldu.
Geç kalmadık değil mi?
Birkaç dakika sonra gidelim.
Şirkette küçük bir yeni yıl kutlaması var. Gidip geleceğim, tamam?
Tamam.
Hadi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şermin mercimekli köfte yapıyor.
Hı.
Selma da peynirli kol böreği.
Kapıya bakayım.
Tamam.
Gel canım.
Ne haber anne?
İyiyim, sen?
Mutlu yıllar.
Aa, gene neler aldın böyle ya? Canım benim.
Ne haber Hatice abla?
Oo. Aa Elif. Bu ne güzellik. Nasılsın yavrum?
İyiyim sağ ol.
Sana çay koyayım ha?
Yok çay falan koyma anne, hemen gideceğim. Allah! Masanın güzelliğine bak.
Bunlarda da bu gece maskeli balo var.
Aa, maske mi takacaksınız Elif?
Hı.
<laughs> Burada mı kalsam ne? Evet. 12'den sonra çıkaracağız. Ben gidiyorum.
Hadi canım, güle
Hadi iyi
Hadi Elif,
güle.
geceler.
görüşürüz.
Kızlar bir şeye ihtiyacınız var mı?
Teşekkür ederiz.
Çekinmeden söyleyebilirsiniz.
İyi seneler.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Hı hı. Birden karşına böyle çıksam. Beni tanıyabilir miydin?
Mutlaka. Sen?
Tabii. Gözlerin seni ele verir.
Gel bağlayayım. Ya aslında eğlenceli bir şey bu be. Boşuna uğraştırdık annemi o kadar.
Herkes salona gelsin. Konuklar gelmeye başladı.
Hadi.
Hadi.
Gel pis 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 pis. Gel. Gel.
Kemal abi yolladı.
Gelemiyor o zaman.
Gelemiyor. Bu da benden.
Mahcup ettin beni. Ne kadar güzel, çok teşekkür ederim. Ama ben sana bir şey alamadım.
Sen de bana bir şarkı hediye edersin, olur biter.
Tamam, ben de senin için bu gece bir şarkı söylerim.
Baba.
Aa, tamam artık kapıya baka kaldın.
Çok heyecanlıyım Elif ya. Biraz geç kaldı.
Tamam.
Filiz Hanım, misafiriniz geldi, kapıda bekliyor.
Mutlu yıllar.
Anneciğim. Yılmaz.
Hoş geldiniz, memnun oldum.
Mutlu yıllar.
Babam. Aslında tam bir tanıştırma değil
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
ama. <laughs>
<laughs>
Evet.
Elif, seni Yılmaz'la tanıştırayım. Yılmaz, Elif. Elif, abimin eşi. Sana daha önce bahsetmiştim. Alın.
Memnun oldum.
Ben de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.